Merhabalar, Gurmelik Denemeleri'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde aslında çok eskiden yaptığımız bir deneyimi paylaşacağız. Eskiden dedim, konumuz Budapeşte, onu bir söylemiş olayım. Bengü, senin kaç zaman oldu Budapeşte gideli?
Benim size göre en yeni olan benim. Şubat'taydı yani dört ay olmuş.
Benim de Ekim'deydi. Aslında aşırı uzak değil ama bir tık hatırlaması güç bir tatildi diyebilirim.
Aşırı uzak değil sizin de, ben en uzak benim ki benim iki yıl olmuş arkadaşlar.
Evet, bayağı.
Bayağı uzak aslında. Ama bir anlatalım istiyorum. Hep bunu yapalım istiyorum. Ki zaten geçen bölüm söylemiştik. Bir, bir Viyana bölümünü biz çöpe attık. Sesteki bir sıkıntıdan dolayı. Yine aynı rezilliği yaşamamak adına bir daha böyle bir daha böyle dikkatli şey yapa şey yapa. İlk önce bir Budapeşte konuşalım. Viyana'yı sonra bir daha bakarız diye düşündük.
Kötü şansı kovmak için.
Kötü şansı kovmak için, evet, aynen öyle.
<laughs>
O zaman ben şöyle bir yöntem gidelim diyorum. Şöyle bir soru soracağım ikinize de. Hem Bengü'ye hem Özlem'e. Sorum şu: ilk gittiğinizde yediğiniz şey ne oldu?
Aa, çok zor soru. Hiç hatırlamıyorum.
Hatırınızda kalan şey ne oldu? Öyle sorayım hatta.
Ay, ben hatırlıyorum. Oralarda ev civarında bulabildiğim birkaç tane restoran vardı. Bir de Viyana'ya önce gitmiştim ve orada bir sürü lezzet denemiştim. Budapeşte de daha safe bir şey, daha tanıdık bir şey yemek istemiştim ve gidip dönerciye oturmuştum.
<laughs>
Ah canım arkadaşım, ah!
Ve kötüydü.
Ya bizim bu köklerimize bağlılık be.
Gerçi ben böyle diyorum da. Şimdi ben bir gün Belçika bölümü yaparsam full dönerle kebapla geçiyor. Ka- tavuk kanat yemiştim bile var. O bölümü yapmayacağım asla. Yani o yüzden yadırgayamayacağım seni maalesef. <laughs> Normalde öyle bir yadırgardım ki.
<laughs>
<laughs> Benimki bu arada direkt ya, ben de direkt turist moduna girdim. Ben vardım şansa, yani kaldım hostelin hemen dibinde Great Market Hall vardı. Oranın böyle gıda pazarı vardı. Güzel de restoranlar varmış içinde, üst katında.
Çok iyi.
Gulaş yedim.
Oo, güzel.
Hemen gulaşa gittim ve yanında böyle bir Macar pilavı gibi bir şey vardı. Yanına böyle yaptım gulaş pilav, tam böyle Türk usulü tas kebabı pilav gibi yaptım onu.
Afiyet olsun.
Bir de yanına minnak bira. Böyle bir menü yapmıştım. Baya yani Macaristan'ın tadını hemen çıkarmaya başladım yani, öyleydi benim.
Ama sen de direkt Budapeşte'ye gittin değil mi?
Ben de Budapeşte'ye gittim, evet.
Şimdi Özlem işte Viyana'dan sonra gittiği için muhtemelen artık Türklük damarları kabardı.
Evet.
Ben de direkt şey yapmışım. Şimdi baktım fotoğraflara. Langoş diye okunuyor herhalde. Onu yemeye gitmişim.
Aa evet.
Bira langoş. Şey demişti tam bir araştırırken Budapeşte'yi biri şey yazmıştı. Bizim pişiye katma değer katmışlar diye. O kadar doğru bir yorum ki. Çünkü bayağı iyi bu arada. Yani fikir çok iyi. Kocaman bir pişi üzerine işte pizza gibi aslında ya böyle peyniri vesairesi çok doyurucu.
Evet. Aynen.
Bir de yanına Macar birası tertemiz içtim.
Aynen.
Çok keyifliydi. Retro Langoş diye bir yere gittim hatta.
Bayağı güzeldi orası. Ben bayağı beğendim.
Güzel.
Porsiyonu falan da büyüktü.
Ki bu arada ben şeyi soracaktım zaten. İlkiyle başladım. Klasik bu bizim şey var ya. İlk ne zaman yedim muhabbeti.
<laughs>
Onun gibi yapayım dedim. Ya benim aslında diğer soracaklarım da zaten gulaş ve langoştu. Ben gulaşla başlamış oldum. Sen de langoş dedin.
Hı hı.
Benim de langoş vardı. Hatta ben bir bölümde burada bahsettim galiba.
Hı.
Böyle pişiye benzeyen bir Macar yemeği olarak onu bahsettim. İsmini unutmuştum o zaman.
Doğru.
Ben orada yedim de onu bitiremedim.
Aa.
Tıkadı beni cidden.
Bu arada bizim üçümüzün içinde en kötü, ya en az yiyen Müjdat gibi bir şey bence ya.
Bitiremedim ben onu. Ağırdı.
Çok saçma.
Evet.
Abi çok saçma. Ben anlamadım. Ben hiç zorlanmadan yedim çünkü onu. Hiçbir sıkıntı da biramı da içtim keyifli keyifli.
Ya yine aynı konuya geleceğiz çünkü Müjdat'ın reflüsü var. Yağlı şeylerde problem yaşıyor. O yüzden.
Ya evet doğru.
Yağlı olmayan şeylerde canını okuyor ama o ayrı.
Bu arada Langoş'un porsiyonu ciddi büyük. Yani ve üstündeki peynir falan da tıkıyor.
Ciddi büyük. O da var.
Sour cream var bir de üzerinde.
Aynen.
Böyle kocaman bir pid- şey düşünün, pişi düşünün ama böyle pizza boyutu kadar.
Aynen.
Üzerine işte ne sürersen sürüyorlar ama klasik olan işte sour cream üzeri bir peynir.
Böyle krem peyniri kıvamında bir şey.
Kaşarla krem arası gibi bir şey.
Aynen. Sen neredeymiştin tam olarak? Tam...
Retro Langoş'ta yedim ilk. İlk yediğim oydu.
Hmm.
Oranın porsiyonu aşırı büyüktü.
Hı hı.
Sonra bir yerde daha yedim. Orayı da bakacağım ismine birazdan söylerim. Oranın böyle şeyi daha küçüktü. Boyutu daha küçüktü ve bence tat olarak da daha kötüydü.
Ha.
O yüzden yani gidecek olursa birileri bizi dinleyip kesin oraya bir Retro Langoş uğrasınlar. Çünkü böyle bir şey var bir de. Sen gittin mi oraya bilmiyorum. Bir tarafında böyle işte langoşu çıkardıkları bar kısmı var.
Yok ben gitmedim.
Bir de bira barı var böyle. Orası aynı zamanda işte milletin uzun süre oturup bira da içtiği bir yer gibi bir şey.
Hı hı.
Bayağı güzeldi orası.
Hmm.
İnsanlar bu arada garsonları vesaire de aşırı tatlıydı.
Vay be.
Biraları da iyiydi.
Ben şöyle bir yere gittim. Gıda pazarı gibi bir yer.
Hı hı.
Langoş'u da bir yerde öyle öyle bir yerde önermişlerdi. Bayağı önerilere gidip baktım yani öyle gittim. Bu Simple Cat var ya.
Hı hı. Benim hostelim o taraftaydı işte.
İşte içmeli mekanların
Hı hı hı.
O karavanı falan mı diyorsun?
yeri.
Öyle bir yer vardı.
Aa.
Ben oradaydım işte Langoş'u.
He.
Ha, ben orayı biliyorum.
Benim oydu.
Szimpla Kert'le bayağı yakın zaten
O karavanlı yer.
Hmm.
Aynen bayağı yakın orada.
orası ama senin dediğin evet evet evet. Benim işte hostelimin olduğu yer orasıydı. Çok yakınındaydı orası.
Aynen işte ben o civarda yemiştim o langoşu ve bayağı böyle fenalıklar geçiriyordum falan. İşte gulaşı da o dediğim yerde yedim. İlk gittiğim yediğim şey gulaş oldu. Birinciyle hallettim ben gulaşı. Senin gulaş neredeydi?
Benim gulaş çok ya şöyle o da bir hikaye. Bir ertesi gün işte ben zaten çok uzun kalmadım. Üç gün falan kaldım. İkinci günün akşamı dedim ki yine ben de bir traditional bir şey yiyeyim falan.
Hı hı.
Araştırdım araştırdım bir yer buldum. Gideceğim dedim. Sonra yürüyorum. Bir de internetim de yok o sırada herhalde.
Hı hı.
İşte sadece orayı işaretlemişim. Oraya gidene kadar o açık kalacak falan. Ben yanlış yeri işaretlediğim için yanlış yere gittim. Sonra neyse gittikten sonra da şey yapamadım. Neyse deyip oturdum böyle bir yere. Bu arada gitmeye çalıştığım yer Budapest Gulaş diye geçen bir yer.
Hı hı.
Grill Bar diye geçiyor aynı zamanda. Gittiğim yerde Gulaş and Langoş diye bir yer. Yani isimleri çok zaten uyduruk uyduruk isimler.
Benim de tadını kaçırayım. Benim Senin gitmeye çalıştığın yer benim gittiğim yer.
<laughs>
Aa, güzel miydi ya?
Bayağı iyiydi.
Öf. Neyse, bu da böyle şey yapmaya çalışmışlar. İtalyan efektli Macar restoranı gibi bir yerdi benim gittiğim. Ben böyle kırmızı ruj sürüp falan gittim hevesle.
Havalı.
Tek başımayım o sırada bu arada. Sonra neyse bir gulaş söyledim. Çorba gibi versiyondan söyledim ama daha sulu olan, bir de su, susuz olanı var değil mi?
Hı hı.
Yanlış bilmiyorsam. Bildiğiniz bu arada hiç şova da gerek yok. Türlüdür ya. Hiç et var, sebze var, et suyu var.
Evet. Tas kebabı, tas kebabı.
Aynen öyle.
Ha.
Yani lezzetli okey de yani. Gerek var mı bilmiyorum. Bir de yanımda şarap içtim.
Oh.
Normalde bak ne kadardır ortalama sizce bir şarap bir gulaş?
Yani bir et yemeği olduğunu düşünürsek şarapla birlikte on beş euro diyeyim mesela. Türkiye'ye çarptığında onu, onu altı yüz elli ile yedi yüz lira.
Değil mi? Heh, aynen öyle.
Aynen var. Hatta daha fazla da olabilir ya şu an
Ve ben
Tabii tabii.
düşününce.
öyle diye kafamda.
Bu minimumda tuttum ben de zaten.
Böyle şeyi hatırlıyorum yani ben de sanki gulaşın fiyatı işte dört yüz civarıydı.
Hı hı.
Şarap da iki yüz üç yüz civarıydı diye hatırlıyorum. Ben ödedim bin beş yüz lira oraya.
Üf.
Çıktıktan sonra kafa aklım başıma geldi böyle şeye.
Üf.
Çok canım sıkıldı. Bir de böyle tam karşımda Asyalı bir çift. Böyle çok hapurda hapurda şapur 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 yedi böyle. Hiç keyif de almadım yerken. Çok pişman oldum orada yediğime. Ama yani kötü değildi bu arada tadı olarak.
Yani her deneyim deneyimdir yavrum işte. Ağır keselensen de yine de deneyim yani, yapacak bir şey yok.
Çok üzücüydü ya aynen.
Ya benim şansıma Macaristan'da benim yani böyle kazıklanma durumum hiç olmadı. Sadece kendi mallığımdan dolayı iki yerde patates oldum ben ama bu yemek konusunda olmadı. Bir kulaklığım bozuldu, iki pantolonum yırtıldı.
Hmm.
Böyle şeyler geldi başıma.
<laughs>
Ama yemek konusunda böyle bir şey yaşamadım hakikaten. Düzgün gitti her şey yani. Tatlı yedim, sıkıntı yoktu. Kahve içtim, sıkıntı yok. Hep normal para ödedim yani şansıma.
Evet bu arada yani gulaştan bahsediyorduk ama mesela ben çok fazla yurt dışında kahvaltı yapmayı tercih etmem.
Uygun.
Ya böyle atıştırırım bir şeyler geçerim işte öğle yemeğine direkt bağlarım ya da işte şey direkt yemek yerim.
Hı hı.
Şey yapmam ya da rest kendi yanıma alırım sandviçi onu bir şeylerle karıştırıp marketten aldığımla yerim falan.
Hı hı.
Ama mesela orada şey bagel falan yedim bayağı ve bence öyle bir sürü kafeler vardı.
Hmm.
Burası gibi Yel Değirmeni gibi aslında Kadıköy gibiydi.
Evet evet bana çok hatta Beyoğlu vibe'ı verdi bana.
Sanki büyük Kadıköy değil mi? Hah.
Veriyor.
Budapeşte'nin tamamı çok fazla Beyoğlu vibe'ı verdi. İki tane ben kahvaltıcıya oturdum öyle. Bir tanesinde zaten pankek yedim. Yanımda da bir tane Türk adam, iş adamı oturuyordu.
Hı hı.
Zoom'dan bir şeyler konuşuyordu.
Of.
Bir tanesinde de işte bildiğin sıradan bir Beyoğlu ya da Kadıköy'deki bir işte kahvaltıcıya benzeyen bir yer vardı. Orada da dediğin gibi bagel yedim ben de aynı şekilde. Yani çok şey gelmedi, matah gelmedi.
Evet.
Ama keyifliydi. Okey, lezzetliydi.
Bir de bence Avrupalılar genel böyle somurtuk surat olabiliyorlar ya.
Değil mi? Hı hı.
Bence Budapeşte'dekiler genel enerjisi yüksek tiplerdi böyle hani garsonları işte tezgahtarları.
Değil. Evet evet.
Gençlerdi.
Ha
Ben öyle
Aynen
evet.
hatırlıyorum.
pozitifler yani genç ve pozitif bir ortam var
Evet.
Böyle üniversiteli tiplerdi garsonlar ve
doğru.
Hı.
işletmeciler, o kahvaltıcılarda.
Hı hı.
Yemekleri çok hatırlamıyorum.
E, o hatırlıyorum, onu da hatırlıyorum ama yaşlılardı.
Hı hı.
Şeyde ama kahvaltıcılarda dediğin gibi enerjik, pozitif.
Enerjiydi. Ya ben böyle şey bir de çok fazla vintage store vardı Budapeşte'de de.
Hmm.
Ben biraz öyle tek başıma keyifli keyifli gezdim.
Hmm.
Bir sürü vintage store gezdim mesela. Hiç şey değil böyle hani bazıları böyle tepemde durur gıcık eder ya böyle.
Tabii alacağım mı diye.
Ha, gibi bir tavır olur. Hiç öyle bir şey de hissetmedim. Mesela sohbetleri falan da sohbete de girmeye çalışıyorlar, muhabbet ediyorlar falan.
Hmm.
Benim mesela şey bagel yediğim yerlerden biri direkt opera binasının yanında bir tane Cafe Opera diye bir şey vardı. Hatta opera binasının kapısına bakıyordu. Yan kapısından bir tanesi.
Aha.
Belki geçmişsinizdir bile orada.
Güzel orası evet. Geçtim.
Oranın mesela hem bagel'ları çok iyiydi ve fiyatları perfor fiyata performans çok iyiydi.
Hmm.
Ve bence kahveleri de ortalamanın üstündeydi.
İyiymiş.
Yani gidilebilir bir yer gibi geliyor bana. Şu an olsa yani gitsem bir daha giderim mesela oraya. Bir de böyle bakınaklı bir yer. Operanın önü olduğu için gelen giden de çok oluyor. Sohbet, muhabbet falan ediyor insanlar.
<laughs>
İzlemek keyifliydi yani.
Hmm.
Ya şöyle ben mesela Özlem'e soracağım aslında. Bu gulaşla langoşu denedin mi hiç? Var mı?
Gulaşı ben de oradan Viyana'da ilk gittiğimde denedim.
Var.
Evet, o zaten çok güzeldi, çok başarılıydı.
Hı hı.
O Cafe Landtmann mı ne? Öyle bir yerde o meşhur olan.
Şinitsel Landman.
Şin, yok Şinsel değil ya. Cafe Landtmann.
O buradaki bu arada.
Kafe de var şimdi.
Evet.
Ha, evet.
Kafe Landman var doğru. Şinitsel Landman Kadıköy'de arkadaşlar.
Evet.
Evet. Yani orada zaten gulaşı denedim. Aşırı güzeldi. Bir daha ikincisinde artık yemeyeyim dedim. Yeter.
Mantıklı görece.
Yani ama ağır bir tat zaten. Hani şey değil, sürekli yemek isteyeceğin bir tat değil.
Aynen. Bayağı haşlama et.
İki gün üst üste ya da iki gün arayla falan tüketmek istemedim.
Kışın mı gitmiştin yazın mı?
Ekim'de gittim ben.
Senin tam böyle çok da soğuk değil gibiydi ya.
Aynen.
Belki de.
Aşırı soğuk değil ya. Gezmesi keyifli bir şeydi, dönemdi.
Evet. Ben mesela soğuk olduğu için bana iyi gelmişti onu
Hmm.
Gelir.
içmek böyle şey gibi. Et suyu çorba içiyormuşsun gibi
Tabii.
Hmm.
falan.
Ya ben Haziran'da gittim. Bu arada Haziran'da serindi.
Hmm.
Şey değil öyle yağmur falan yağdı bir iki.
Hmm.
Çok güneşli güneşli olmadı yani.
Bence keyiflidir ama gezmesi yine.
Keyifli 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 gezmesi.
Ben, ben gittiğimde yani affedersiniz bokum dondu.
Donar.
Çok fenaydı yani. Ben duramıyordum dışarıda.
Langoş yok herhalde sende.
Langoş yok, orası yok aynen.
Tamam. Bu arada Bengü kahvaltıya bağlamıştı. Bir de ben de onu aklıma geldi. Senin hiç öyle bir kahvaltı deneyimin pek? Da Beyoğlu gibi ama.
İşte iki tane kahvaltı deneyimi.
Hı hı.
Bir tanesinin adını hatırlıyorum, diğerinkini hatırlamıyorum. yirmi altı diye bir yer vardı. Orası meşhurmuş.
Hmm.
Galiba yanlış hatırlamıyorsam bir arkadaşım önermişti. İşte sabah kahvaltıcı, öğlen normal yemekçi.
Hmm.
İşte akşam da klaba mı dönüyor dedi.
Allah Allah.
Öyle bir şey dedi.
Oo,
Tam hatırlamıyorum.
Multifonksiyonel.
helal.
Aynen ama sıkmış da olmayayım şimdi. Böyle hatırlıyorum. Diğeri dümdüz şeyci işte işte kahvaltıcıydı. Ekmek üstü kahvaltıcı.
Ya mantıklı. Bu arada ben de yani üç gün kaldım. İlk gündeki kahvaltıyı hatırlamıyorum. Unuttum.
Ya belki yapmamış bile olabilirim. Belki bulamayıp yapmamış da olabilirim. İkincisinde böyle Breki kıvamında, Kadıköy'deki Breki gibi böyle süslü kruvasanlar yapan bir yer buldum.
Hı.
Ve birazcık yani Türkiye standartlarına yakındı fiyatları hakikaten.
Hı.
Ve yani öyle bir fiyat ödedim ama hakikaten keyifli bir tatlı yedim. Yani harbiden kocaman bir tatlı yedim orada. Şekerler tamam, bütün gün gezindim yani o sayede. O kısmı iyiydi. Bir de Amerikanosu güzeldi falan.
Hı hı.
Böyle yine şehir merkezine yakın bir yerdeydi. Son gün gitmeden hemen önce, öğleden sonraydı uçağım zaten. Ki hatta ben o gün dönerken İstanbul'da Şampiyonlar Ligi finali maçı vardı. Benle beraber İtalyan taraftarlar da beraberinde geldi yani. Arkamda böyle boş muhabbet yapıyorlardı.
Denk gelir.
Biraz kulak verdim. Bomboş konuşuyorlardı kadar. Anladığım kadarıyla bomboş konuşuyorlardı yani. Neyse. O üçüncü gün gittiğimde klasik kruvasancıydı. Bu bizim konuştuğumuz kruvasancı gibi böyle.
Hmm, direkt kruvasancı.
Aynen direkt kruvasancı, kahve var vesaire.
Çok iyi.
Wi-Fi'yi de vardı Allah'tan. Kahve kruvasan takıldım öyle. Alo anne ben dönüyorum falan yaptım. O güzeldi. Düz kruvasan yedim.
Hı hı.
O da güzeldi yani, beğendim. Yani öyle bir kahvaltı deneyimim olmuştu. Ya işte klasik böyle Doğu Avrupa'da olsa Batı Avrupa'da olsa ben kahvaltı deyince Avrupa'da benim kafamdaki kodlanmış şey kruvasan yemek.
Niye acaba?
Niye? İtalya'da kalmaktan dolayı yavrum. Bence ondan.
Ben mesela bagel'a düştüm. Ben daha kruvasandansa bagel'ı tercih edebilirim.
Alman ekolü.
Daha tuzlu ya.
Aha.
Mesela kruvasan daha tatlı bir şeye odaklandı kafamda herhalde.
Aynen.
O yüzden kahvaltıda direkt şey yapasım gelmiyor.
Yo yani.
Onu yiyesim gelmiyor.
İşte kafamızdaki farklı klişeler var. Yani. Bir de bagel biraz simite yakın falan. Ya işte kruvasan benim de şey işte bir senelik o İtalya tecrübemden kaynaklı herhalde.
Hmm, evet olabilir.
Oradan kalmış. Git kruvasan alayın ucuzundan falan diye böyle.
Olabilir. Olabilir olabilir mantıklı. Şey bak b- farklı vintage store dedik ya, aklıma şimdi şey geldi, bir yandan da ona baktım. Commanders Vintage diye bir yer vardı. Hem kafe hem vintage kafe, böyle dediğin gibi kruvasanları falan da var.
Hı hı.
Ve böyle hareketli bir sokağın üstünde. Onların da sohbeti muhabbeti çok iyiydi.
Hı hı.
Kıyafetler falan bir kenardayken sen böyle kahve yudumluyorsun falan gibi bir şey ama vintage store versiyonu işte.
Tchibo gibi baya. İlginç, ilginç.
Bir şeyler aldın mı orada?
Vintage'da bir tane tişört şey gömlek aldım.
İyi.
Ama güzeldi, buradan almamıştım. Yani burası güzel bir yerdi.
Hı hı.
Şey bir yerdi. Oturulması da keyifli bir sokakta. O yüzden hani şey gibi gerçekten tam bir yel değirmeni büyütülmüş hali gibiydi. O Szimpla Kert'in ha- devamı da öyleydi.
Ha.
Mesela şey Green Bar diye gez- geçiyor galiba onlar değil mi?
Tabii o civarlar evet doğru.
Bu şey işte Szimpla Kert, birkaç tane daha böyle yerler var.
Aynen. Aynen.
Öyle çok fazla yer var. Orası da o, o sebeple çok hareketli bir sokaktı. Böyle vintage store'lar işte kafelerin vesairelerin çok olduğu bir yerde.
Hı hı.
Keyifliydi gezmesi yani sokakta dolaşması bile eğlenceliydi bence.
Kesinlikle bu arada hakikaten ben de sokakta dolaşmasını falan bayağı sevdim. Bu işte dedim ya son gün bir yerde gittim kahvaltı yaptım falan. O civarı da ben çok sevdim. Bu şey gibi. Gittiniz mi daha önce bilmiyorum. Bu Beyazıt tarafında bir Nuri Osmaniye Caddesi vardır. Böyle yürüyüşü falan keyiflidir.
Gittiysem de hatırlamıyorum.
Oraya benzettim ben biraz hoşuma gitmişti.
Evet, orayı hatırlıyorum. Orası bana çok Avrupa vari geliyordu.
Hı hı. O gibi işte o vibe'ı verdi bana mesela.
Vari.
Öyle bir caddeydi, hoşuma gitmişti mesela. Oturdum ettim böyle sabahın köründeydi bir de sekiz dokuz falan.
Hmm.
Orada kahve kruvasan yapıyorum, tatlıydı yani. Bu arada oranın ismini unuttum ama bu dediğim işte brick tarzı kruvasan yapan yerin ismini hatırladım. Croa ismi.
Hmm.
Tatlı bir yer orası da yani tavsiye etmiş olayım. Bir de tabii yani böyle klasik tek başına yaptığınız gezmelerde bol bol kahve içme, bira içme, kahve içme, bira içme seansları oluyor.
Evet.
Ve yani bir de hiç oraya ait olmayan lezzetler deneme ihtimali de olabiliyor. Özlem programdan önce bir şey söyledi. Hiç yani bir yurt dışı gezisinde beklenmeyen şey olarak ne yaptın orada?
Ne yapmadım ki?
Hı.
Öncelikle İtalyan restoranı Budapeşte'de.
<laughs>
Dediğim gibi dönerci, Saraybosna fırıncısı.
Evet.
Of.
What? Onu nasıl buldun ya?
Evet ve Burger King.
Üf.
Allah aşkına yani sen gitmesen Türkiye'ye dönsen daha iyi bir şey olurmuş gibi.
Üf. Dön ya.
Bu <laughs>
Gururuna dön ya.
Ama ne yapayım?
üzüldüm.
Viyana'da dediğim gibi doydum çok fazla.
Hmm.
Kafeye de doydum, restorana da doydum, şık restorana da doydum,
Doğru.
Tabii.
hepsine.
Doğru.
Artık dedim yeter. Ben evde oturacağım, akşam sekizde gelip oturacağım evde dedim.
<laughs>
Öyle bir yani Budapeşte gezisi bende daha dinlenmeli, daha genel lezzetler yemeli bir şey oldu.
Aa. Hmm. Ama bence Budapeşte hiç öyle bir yer değil normalde.
Aslında takılmalı ihtimal de var.
Bence tam böyle kız kıza gidilip takılınacak ya da erkek erkeğe artık.
Hmm.
Ben kendi adıma konuşuyorum. Şey gibi bir yer. Arkadaşlarla gidilip böyle sabahlara kadar içilip sıçılıp işte sokaklarda takılınıp sonra öğleden sonra uyanıp gözlüklerle kahvaltıya gidilecek bir yer gibi.
Hı hı. Uf. Fena olmaz ha hakikaten.
Çok keyifli olur bu arada.
Öyle bir keyfi ka- var hakikaten.
Çünkü mesela ben Szimpla Kert'e gittim. Herkes zaten bana oraya git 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 öneriyor bilmem ne.
Hmm. Klasik.
Hostelim de üç dakika falan yürüme mesafesindeydi. Bir de çok soğuk diyorum ya, kaban açık bir yer orası böyle işte. Bildiğiniz harabeyi birden fazla bar koymuşlar.
Barlar mekanına çevirmişler.
Aynen. Her tarafta ayrı bir bar var. Işık şovları. Bir yerde bilmem ne gösterisi var odanın. Bir yerde bambaşka bir şey var falan gibi bir şeydi.
Bir araya bilgi atayım şöyle diyeyim. Retro bir Bomontiada gibi düşünün.
Evet. Daha salaş versiyonu gibi ve daha ucuz <laughs> versiyonu gibi.
Aynen.
Tek başımayım ya. Orada böyle işte duvarların arasındaki camlar sökülmüş zaten. Yani her yer bir açık bir şekilde. Oturdum bir tane barın camın olması gereken yere. Geç, gelip geçerken millet bana laf atıyor. Ben onlara laf atıyorum. Bira içmeli falan. Tatlı bir yerdi yani. Mesela onu din- deneyimlemeni isterdim. Çok ben çok tek başıma olduğum için kimseyle çok konuşmadım ama bir kız geliyor.
Evet.
You are good vibe falan yapıyor bana böyle geçerken.
Bir şey söyleyeceğim ama
Neden? <laughs>
Çok
insanları gerçekten öyle.
Tatlı.
Gelen geçen seninle konuşmaya çalışıyor ve burada aynısını yapsalar sapık derim ve konuşmam.
değil mi?
Ama orada sallıyorum bir tane kamyon şoförü adam ve eşi benimle konuşmaya çalıştı. Rahatsız olmadım falan. Hayatıma şaşırarak da olsa devam ettim.
<laughs> Ama biz burada çok diken üstündeyiz her şey
Yani evet.
Öyle.
konusunda. Yani o Avrupa'dayım hissi birazcık bizde şey oluyor. Buraya gelince bir düğmemize basılıyor. O ko- kendini koruma içgüdüsü yükleniyor gibi.
Tabii tabii ya şöyle bir de aslında onlar da diken üstünde, onlar da yabancı görünce rahatlıyorlar.
Ha, olabilir.
Orada da benzer bir durum var çünkü. Anladınız siz onun ne olduğunu. Yani öyle bir durumdan kaynaklı.
Hı hı.
Senin öyle peki işte geleneksel bir geziye aykırı diyebileceğim böyle bir lezzet var mı kafanda?
Ben daha çok böyle şeyler yedim işte. Kahvedir, tatlıdırla geçiştirdim çoğunlukla zaten.
Heh.
Bir de şeyden falan da ben işte market gezmesini çok sevdiğim için markette abidik gubidik şeyler alıp
Aa ben de evet.
Pazar gezmesi.
eee, evet çok keyifli oluyor onlar.
Tabii.
Onun dışında böyle şey yani ekstrem farklı değişik işte hiç oraya ait olmayan bir şey hatırlamıyorum. Şeye gitmedim. Mac, Mac'e Burger'a falan girmedim mesela.
Yani mantıklı bu arada ki benim de pek yoktu diyeceğim ama bir anda şey geldi aklıma. Ben de internet çekebilsin çünkü demin söyledim ya işte kulaklığım bozuldu. Ona İstanbul'u bir aramam gerekiyordu. O yüzden bir Starbucks'a gittim ben de. Bir kahve alındı Starbucks'tan yani. Öyle bir şey yapmak durumunda kaldım. Onun haricinde böyle bir ekstrem farklı bir şey benim yok. Yani hakikaten bir Starbucks'ım var o konuda. Tek günahım oldu değil.
<laughs>
Ama yani insan bazen de böyle değişik şeyler denemek istiyor yani.
Tabii canım.
Ki Viyana'yı tabii yayınlamadık o bölümü işte anlatamadım. Yani siz bilmiyorsunuz. Orada mesela işte geleneksel lezzet deneyim diyorum, Türk çıkıyor herkes.
<laughs> Evet.
Yani yapanlar Türk çıktı. Ben ne yapayım? Gelenekselleri de kapmışız yani orada. <laughs> Öyle bir durum yaşanmıştı. Ama bu Budapeşte'de de sadece bu. Ha bu arada ama mesela atıyorum. Langoş dedik, gulaş dedik de benim takılmayı sevdiğim, oturmayı sevdiğim mekan bunlardan hiçbiri olmadı.
Hı.
Opera binasının karşısındaki Bagel'cı dedin ya sen de.
Evet.
Benim de opera binasının yanında bir otel vardı. Çok yıldızlı bir otelin kafesi.
Allah Allah. Allah.
Hayvan gibi iyiydi. Bizdeki Pera Palas'ın kafesi gibi.
Hmm,
Bir oturuyordum orada kral gibi.
çok iyi.
İnterneti de süperdi.
<laughs>
Muhteşemdi yani gelene geçene bakıyordum ben de.
O opera binasının etrafı bayağı keyifli ama zaten.
Benim favorim de oydu. Çok tatlı hakikaten.
Hem şeyler, mekanlar çok fazla var hem de böyle gerçekten et, şeyi de güzel. Gelen geçen işte daha böyle hem oranın yerlisi hem turisti vesaire çok insan var yani o tarafta.
Aynen.
Bir de şey tatlı olarak chimney cake baktık buna biraz önce tekrar.
Hı hı.
Onu yedim. Ben Viyana'da yememiştim. O Viyana'da da meşhur galiba, değil mi?
Yani
Yani Macaristan'da da meşhur, oralarda da var gibi biliyorum.
Hatırlayamam.
O sanki oradaki daha böyle dolu dolu içi olanlar.
olabilir, olabilir.
Bu Budapeşte'deki şeydi sadece o kekin işte şekerli tarçınlı kekin içine istiyorsan bir şey sürdürmezsin, istemiyorsan şey istiyorsan da Nutella gibi bir şey sürdürürsün gibi bir şeydi.
Hı hı. Hı.
İyi güzel hoş da yani ben onu yiyene kadar oram buram Nutella oldu. Bana sıkıntı geldi. Bir de yürürken yemeye kalktım ben onu. Allah affetsin. Bir de bunlarda ıslak mendil diye bir şey yok ya.
<laughs> Yok.
Ya abi neden ıslak mendil diye bir şey yok onu da anlamıyorum. Bir taharet musluğu bir ıslak mendil Allah aşkına biraz özenir insan ya bunlara.
Evet.
Pasaklılar.
Gerçekten. Beni sinir ediyor bu konu.
Doğru.
Neyse. Durduk yere bir anda yükseldim. Islak mendilsiz diye. Orada böyle oram buram bilmem ne yapa yapa zorlaya zorlaya yedim bir şekilde ama bir de şeye çok şeydim. Umumi tuvalet buldum tam bu anda böyle. Her tarafım çikolata olmuş şekilde tertemizdi böyle.
Wow.
Aşırı keyiflenmiştim sokak arasında.
Üf.
Bir de tuvaletle bitirdim şu an.
İyiymiş.
Hadi bakalım.
Tuvalet evet. <laughs>
Adana'yı da tuvaletle bitirmiştik. <laughs> Biz tuvalet deneyimleri olarak bu programı değiştireceğiz artık.
<laughs> Ama önemlidir.
Ya bu arada gurmelik denemelerinde illaki lazım oluyor. Çünkü yani her gittiğin mekanda bir bakıyorsun tuvalete şimdi.
Yani.
Yani açık konuşalım.
Tabii canım.
Bu arada ben o operanın yanındaki mekanda öldüm ya, onun da tuvaleti harikaydı.
Ay, tuvalet çok önemli bir şey değil mi ya?
Çünkü lüks oteldi ya, hayvan gibi iyi orası yani.
Evet.
Orada kral gibi hissediyorsun kendini yani. Öyle bir durum vardı.
Doğru.
Ya ben bu konuda şeyden, Viyana'dan aşırı memnun kaldım ya. Adım başı tuvalet, tertemiz tuvalet, gayet şey, e, hijyenik falan.
Viyana'ydı. Evet. Kesinlikle.
Doğru.
Venedik'te bir tane bile tuvalet yok. Orada hiçbir yere giremiyorum.
Hı hı.
Kafelerde de yok. Umumi tuvaletler de kapalı.
Venedik berbat.
İtalya zaten komple bence biraz gelişmiş Türkiye gibi bir şey.
Eh, kind of.
Bence de öyle bir şey.
Ya Torino yok, onda tavsiye ederim. Tuvaletler falan var. Umumi var.
Doğrudur.
Yani tuvaletleri de kapatacağız yani. Yemeğe dair bir şeye bağlayalım en azından.
<laughs> Tatlıdan bağladığımız nokta gerçekten.
Rezil olduk. <laughs> Yani böyle bir deneyim yaşadık. Yani Budapeşte'de de üçümüz de işte benimki iki sene olmuş. Özlem'in, Bengü'nün işte birkaç ay olmuş. Son olarak şunu sorayım. Ya bu deneyimlerde en ekstremi vesaire böyle saydık. Demin ben anlattım ya, böyle bir şanssızlık geldi başıma işte. Hem kulaklığım bozuldu, pantolonum yırtıldı falan. Başka sizin öyle bir başınıza böyle bir şanssızlık gelmiş miydi?
Şanssızlık değil de yanlış seçim yaptım. İki mevzuda. Birincisi Budapeşte'ye gelirken tren mevzusunda yanlış seçim yapmışım. Koltuk almamışım ve
Of.
Oo.
valizimle, yirmi kiloluk valizimle bir oraya bir buraya, e, insanların kafasına az kalsın valizi düşürerek
Hmm.
Üf.
falan ayakta bir, bayağı da mesafe vardı, bir dört saat falan olduğunu hatırlıyorum. Sallamış olmayayım ama rezil rüsva bir tren yolculuğu geçirdim.
Üf.
Birinci şanssızlık, salaklık, hata. İkincisi de neden bunu yaptım bilmiyorum ama Budapeşte'ye gittiğim ilk günün akşamında korku nesi oluyordu o?
Ay korku evi.
Korku evi, aynen.
Korku evi evet.
Sen onu nereden çıkardın bu
Terör
Bilmiyorum.
arada? <laughs>
Bilmiyorum gerçekten. Gidesim geldi, gördüm ve burada hiç gitmemiştim falan.
Hı hı.
Farklı bir deneyim olur diye. Ama birincisi tek başına gidilmemesi gereken bir şey. Beni o yüzden bir çiftle birlikte soktular oraya. Cezayirli bir çiftle. Çok tatlılardı bu arada yani.
Hı.
Beni kız korudu, kolladı orada
Ah kıyamam.
Bari.
gerçekten. Özlem, Özlem diye, neredesin diye.
<laughs>
Ben zaten karanlıktan hoşlanmam. Ben aydınlıkta bile gözlükle önümü göremiyorum. Doğru düzgün bulanık görüyorum.
<laughs>
Karanlıkta etrafı bulmaya çalışıyorum.
Of.
Rezil rüsva.
Of.
Bir de o dönemde evet yani elim memleketlerinde.
Elim memleketlerinde bir de.
O dönemde bir de kadın cinayetleriyle alakalı bir mevzular olmuştu.
Of.
Tam hangi olay olduğunu hatırlamıyorum ama yani benim kafamı e, mutfak masasına dayayıp testereyle kesmeye çalıştı oradaki adam, yani oyuncu.
Ay.
Tabii ki de bizim nasıl bir ülkede yaşadığımızdan haberdar değiller.
E tabi.
Ay.
O yüzden kimsenin haberdar olmamasından dolayı ben bir tetiklendim tabii. İkinci hatam da buydu.
Allah aşkına yani zaten çok mantıksız bir kararmış da.
Çok tatsız.
Evet.
Ay ben bile tetiklendim.
Yani
Dinlerken tetiklendim.
ne diyeyim ki şimdi sana yani?
<laughs> Neyse benim bence bir hatam yoktu. Sadece hostelim.
Tebrikler.
Bunu söyleyeyim. Hostelim çok büyük, iyi yorum alan bir hosteldi. Okey, güzel bir hosteldi ama çok fazla ergen vardı.
Üf.
Ve benim yatağım tam kapının kenarındaydı. Bağırış çağırış böyle. Gecenin dördünde falan koşturuyorlardı koridorda falan böyle salak salak.
Hı hı.
O yüzden o bir sıkıntıydı yani.
Tatsızmış. Ya benim hostelim Mining geldi.
Hmm.
Gayet klas bir hosteldi. Hostel deneyimim gayet iyiydi şimdi. Yalan söylemeyeceğim.
Ben ucuzculuktan demek ki yine.
Güzel bir deneyim yaşadım. İşte bir çift ben bir çift kıyabilmiştim paralara.
İyi yapmışsın. Çünkü önemli.
Yani bir de merkeze yakındı.
Çok önemli tabii. Ya benim de merkeze yakın diye ben tamamen tercih ettim ama gerçekten biraz kıymak lazım.
Hı.
Çünkü uyku uyumayınca bu sefer full yürüyorsun ya. O bit aynen bitiyorsun.
Bitiyorsun. O zaman son soru şu olsun. Fark ettim devamlı saydığınız mekanlar Peşte'de.
Hı.
Buda'da değil. Size de Peşte değil mi? Buda değil.
Bu da bence bu arada. Bu da şöyle bu da ama yani gidip orada oturmazsın. Bu da gezmek için çok güzeldi. Ben sokaklarını falan çok sevdim Buda'nın. Şey kısmı vardı. Çok garip, garip kalan bir kısım vardı. Böyle şehrin diğer tarafına bakan böyle manzaralı bir yer.
Hı hı.
Bir tane böyle yaşlı çift oturuyordu. Ben onların fotoğrafını falan çekmişim.
Hı hı.
Ben orada aşırı keyiflendim. Buda tarafı beni çok huzurlu hissettirdi.
Allah Allah. Bana da çok böyle şehirde şehirde hissettirdi Peşte kısmı. O yüzden sevdim ya. Gezmesini falan ben, ben daha çok Peşte'nin.
Ama sen büyük şehir insanısın. Ben Çanakkale'liyim malum. Ben büyük şehir bilmem.
Ya Buda'da da ama şey yani Buda kısmına geçtiğimde genelde öğrenciler falan denk geldim ben de. Öğrenci barlarına falan denk geldim. Yani tarihi bir iki yer vardı, onlara da denk geldim tabii de. Bana Buda kısmı o kadar keyifli gelmedi. Yani öğrenci barı çok ucuzdu. O, onu sevdim. Güzel böyle seri bira içtim, iyi oldu da. Bence Peşte daha bir şehir şehir güzel hissettirdi.
Ha, evet daha hareketli yani şey gider takılmak için Peşte tarafına gidersin zaten ama ben böyle sabah o Buda tarafında yürümeye çok keyifli geldi bana.
Aynen. Aynen öyle. Yani ben Peşte'den de o konuda keyif aldım ama yani Buda kısmı da yine kötü değil bu arada, onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Ama benim en çok yine önerebileceğim yer işte bu yemek yerlerini saydık. Onun haricinde bu işte Central Market ola gitsinler yani gidenler. Bu pazar yeri kısmı hem yemek kısımları çok iyi hem de yemek kısımlarının hemen yanında böyle bir euroya denk gelebilecek magnetler falan var. Çok ucuz. Bir de Macaristan'ın farklı bir para birimi var ya, forint ya.
Evet, evet.
Çok ucuza geliyor arkadaşlar, yağmalayın. Öyle güzel bir yer. Hatta ben o Central Market oldu da böyle hediyelik eşya aradım. Macaristan'ın büyük kahramanı Atilla'ya.
Evet.
Babamın adı.
Aa doğru.
Babama böyle şakalı bir şey alayım, mutlu olsun adamcağız diye düşündüm de bulamadım yani.
Ah be.
Şey, Acı biber vardı. Adama acı biber mi alacağım şimdi?
Bu arada acı biber çok vardı ya hakikaten.
Evet.
Neden öyleydi acaba? Yani bir, bir şey var herhalde bizim bilmediğimiz.
Meşhur herhalde. Evet evet.
Zeytinyağı bir de acı biberle zeytinyağı ben aldım <laughs> onları pazarından o.
Hmm. Evet, senin o var değil mi?
Evet, neydi, Central Hall muydu? Sıkıyorum şu anda.
Aha, Central Market o.
Hem e, oradan öyleli alışverişler yapmıştım. Peynir falan da alacaktım ama bana yurt dışının peynirleri güzel gelmiyor açıkçası. Ben buradaki Ezine'ye <laughs> falan düşkünüm
Ah.
<laughs>
açıkçası.
Çanakkale'li ya.
Aynen öyle. Memleketim öyle.
Bana verin İzmir tulumu, Ayvalık
Fahri Çanakkale. <laughs>
Yani.
tulumu.
<laughs> Erzincan.
<laughs> Aynen.
<laughs> Can Erzincan'dan tulumla buyurun falan diye.
Erzincan. <laughs>
Mustafa Sarıgül şakasını da yaptık. Bu bölüm burada biter.
Oo.
Gurmelik Denemeleri'nin elli sekizinci bölümü burada sona erdi.
Hoşça kalın.
Bye bye.